Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Aynı zamanda SMS konseyi. Önemli bir konsey olacak çünkü hazırda 3 adayımız var Gönüllüler takımından. Bugün Ünlüler takımında oylama sonucu 4. adayı öğreneceğiz ve sonrasında da Gönüllüler takımının performans birincisi bize 5. ve son adayı söyleyecek. Müthiş bir oyun, heyecan dolu bir oyun. Gönüllüler takımı kaybetseydi bir kişinin takımdan gideceği kesinleşecekti. Ama şimdi kazanarak en azından rakiplerinden çıkacak olan bir adayla umutlarını koruyabilecek. Hemen oylamaya geçmek istiyorum. Ondan sonra sizlerle konuşacağım ama öncesinde Aysu'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi hemen Ünlüler takımında performans birincisini söyleyeceğim arkadaşlar. O ismi yazamayacaksınız biliyorsunuz. Ünlüler takımında performans birincisi Nefise. Nefise performans birincisi, aynı zamanda dokunulmaz. Oylamada Nefise'nin adını yazamayacaksınız arkadaşlar. Hemen oylamaya başlayalım. İstersen Barış, seninle başlayalım.
Bana farklı konuşup da sonra bulunduğu grupta farklı konuşmak açıkçası beni şok etti. O yüzden seni yazıyorum.
Normalde bugün Ertuğ seni yazacaktım. Ucuz kurtuldun açıkçası. Murat abi seni yazıyorum. İlk baştan beri olay çıkarını yollarız demenden beri sana açıkçası çok gıcığım. Ve performansında düşük olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda da yaşamış olduğum sıkıntılar açıkçası bendeki sınırını doldurdu. Bence sen git.
Ben Ertuğ iki yüzlü zannediyordum. Beterin beteri varmış.
Çağla, performansın. Ve ayrıca fiskoslarından artık midem ağrımaya başladı.
Evet, uzun bir aradan sonra beraberiz. Yani potaya girerse anlık sağlık durumunu kullanıp bahaneler üreteceğini düşünüyorum ama yine ve yeniden Çağla.
Gerçekten yaşadığın zor süreçten dolayı çok üzüldüm. Her gün sordum nasılsın, iyi misin diye doktora. Kalıcı bir şey ya da zor bir şey atlat. Kalıcı bir şey ya da zor bir sakatlık geçirmemen için de çok dua ettim ama Bu başka bir şey. Genel bir performans değerlendirmesi ve genel, sen de söyledin geçen işte adada huzursuzluk falan. Bütün bunları düşündüğüm zaman evet bu hafta maalesef oyunlara katılamadın, oyun oynayamamış olabilirsin ama performans ve genel huzura baktığımda seni yazıyorum Çağla. Geçen gün dedin ki işte Murat abi hakkında böyle böyle şeyler oldu mu? Evet dedim, oldu. Ama sen bana karşı yapılan bir oyunda alet edildin Çağla'cığım. Üzgünüm. Hakkında hayırlısı olsun. Umarım karşı takımdan biri gider.
Gerçekten kimi yazacağımı bilmiyorum. Yani takımdaki herkesi çok seviyorum ve performans olarak da bence hepimiz iyiyiz. Her oyunda bir kişi, iki kişi, üç kişi öne çıkıyor. Diğer oyunda diğerleri. O yüzden bilmiyorum kim yazacağımı. Sadece konseye gelmeden önce bana gelip kim yazacağını bilmediğini ve boş oy olarak benim adımı yazabilir mi, ya senin adını yazabilir miyim diye sorduğu için ben de aynı şekilde boş oy olarak düşünüp onun adını yazıyorum. Yoksa onu seviyorum ve gitmeyeceğine de eminim. Hatta adının çıkmayacağını da düşünüyorum zaten. Boş oy olarak yazıyorum bunu yani.
Evet.
Öncelikle çok geçmiş olsun. Sana karşı da her zaman çok açık sözlü olmaya çalıştım. Ki bugün de gerçekten oyunu kaybetme sebebimiz bence senin gerçekten kötü enerjin. Ben böyle hissediyorum. Gerçekten kötü bir enerji yayıyorsun. Takıma da, bana da. Seni yanımda ve arkadaşlarımın yanında tutmak istemiyorum. Performansta zaten şu anlık bir şey beklemiyorum senden. Şu an bir sıkıntılarım var. Ama ada hayatında da huzur vermiyorsun. Bu daha önemli. Sen gittiğinden beri buraya yağmur yağmadı.
Çağla.
Evet arkadaşlar, oylarınızı kullandınız. En çok adı çıkan isim dördüncü eleme adayı olacak. Çağla. Çağla. İki Çağla geldi. Çağla. Üç. Çağla oldu. Çağla. Dört. Çağla. Murat. Dört Çağla. Bir Murat oldu. Murat. Dört Çağla. İki Murat oldu şu an. Murat. Dört Çağla. Üç Murat oldu.
Çağla. 5 Çağla, 3 Murat şu anda oylamamız. Murat. 5 Çağla, 4 Murat. Murat. 5 Çağla, 5 Murat. Eşitlik var. Çağla. Böylelikle 6 Çağla, 5 Murat oldu. Geriye sadece bir oy kaldı. O oy Murat olursa birlikte aday olacaksınız. Ama Çağla ya da herhangi bir isim çıkarsa aday Çağla olacak. Çağla. Böylelikle Çağla Ünlüler takımının bu haftaki eleme adayı oldu.